Kripton Zen kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere biliyorsunuz ki başlarda gördüğünüz gibi 10-12 ay önce başlamış olduğumuz Telegram uygulamalarından para kazanmaya çalışmıştık biliyorsunuz. Birçoğundan çok güzel paralar kazandık. Çok güzel tokenlar, coinler kazandık. Bunları borsalara çektik. Oralarda güzel şeyler yapmaya çalıştık. Bu videoda bütün bu oyunların hepsini tek videoda birleştirdim. Bunlar ne oldu? Şu anda durumları ne halde? İşte örnek veriyorum, Bloom Coin ne oldu? Hamster Kombat ne oldu? Tokenlar dağıtıldı mı? Bunların hepsinden size bu video içerisinde kısaca bahsedeceğim. Videonun altında açıklama kısmında hepsini tek tek koydum. İlgilendiğiniz coin'in kısmına alttaki videonun açıklama kısmından basarak ilerleyebilirsiniz. Video geçmeden de bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımız aşağıda. Instagram'dan gelip benim kendi sosyal medya hesabım ve Kriptonzen'in Instagram'ında takip etmeyi unutmayın. Oralarda daha fazla paylaşım yapıyoruz. Aynı şekilde Twitter'da da paylaşımlarımızı devam ettiriyoruz. Şu anda ekranda YouTube tarafını görüyorsunuz. Bu bizim YouTube kanalımız biliyorsunuz. İlk paylaştığımız video Bloom videosuydu. Bloom videosunda Bloom'un ne yapacağımızı vesaire anlatmıştık. Gelin hadi bakalım. Telefonu da şu an yan tarafa verdim. Ekranımın yanına verdim. Yanında görüyorsunuz telefon ekranımı ve Bloom'a giriş yaptım. Bizim aynı zamanda Telegram'da bir grubumuz vardı. Onun da linkini videoların altına bırakmıştım. Oraya yine gelebilirsiniz. Bloom'a giriş yaptığımızda gördüğünüz gibi benden e-mail istiyor. E-mail vermek istemezsiniz. Sağ alt taraftan wallet kısmına cüzdan bağlayabilirsiniz. Şu anda bunların airdropları hepsi tamamlandı. Sadece ikinci aşama airdropları falan olabilir. Şu anda ilgilendirmiyor. Ben ilk aşamalarını vesaire bakıyorum. Ana sayfa kısmına geldiğimde bakın benim şu an 1.93 dolarlık bir bakiyem var diyor ve ortada da time to claim to your Bloom airdrop diyor. Airdrop tamamlanmış ve airdrop'tan tokenları almak için Get My Tokens'a basıyoruz. Sizler de buraya bastığınızda burada bakın işte leveliniz vesaire görecek. Ben mesela 300 Bloom token kazanmışım. Şu anda claim edilebilir 141 nokta Bloom token'ım varmış. Bunu claim dediğim zaman wallet'ıma gönderecekler arkadaşlar. Eğer beklersek, yani burada bir süre verilmiş bize. 136 gün beklersem 136 günün sonunda 300 Bloom token verecekler. Beklemezsem de direkt olarak tanesini buradan claim edebiliyorum. Sizlerde de böyle bir ekran olacak. Eğer bu ekranda siz kazanmadıysanız kazanmadınız diye yazar arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz. Şu anda Bloom token listelenmiş. Trade Now'a bastığımız zaman burada anlık fiyatını ve alıp satım işlemlerini yapabiliyoruz. Info kısmından bakabilirsiniz. Token'dan vesaire işte holder'larından hepsine buradan bakabiliyorsunuz. TradingView üzerinden şu anda ekranımda görüyorsunuz dostlarım. Sizlere açıp Bloom'u göstereceğim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bir tane Bloom token 0.05 dolar. İlk çıktığında 0.08 dolarlara kadar yükselmiş. Ardından şu anki fiyatı burada. Bize de 300 tane vermiş. 15 dolar falan yapıyor. Biz bunu 3-5 tane hesaptan yaptık. Yaklaşık yani 100 dolar civarında bir para Bloom'dan kazanmış olduk. Siz de gelip buradan toplayabilirsiniz. Wallet kısmında sağ alttan cüzdanınızı bağlayabilirsiniz ve bakabilirsiniz. Bir sonraki projemiz arkadaşlar MemeFi'ydi biliyorsunuz ki. MemeFi'de şu an ekranda açıyorum. Bakalım bunun listelenmesi olmuş mu? Yine buradan token'ını şöyle yazacağım. Gördüğünüz gibi bunda listelenmesi olmuş. Şu anki fiyatı, önceki fiyatına şöyle bakabilirsiniz. Dalgalanan bir fiyatı var. Hatta bu ben yanlış hatırlamıyorsam Binance'a falan çıkış yapmıştı. Yine bu da tıklayarak bir şeyler kazandığımız bir oyundu. Burada da airdrop tamamlanmıştı. Earn kısmında görevleri yapıyordunuz. İşte birçok şey biriktiriyordunuz. Ardından sizlere bunun karşılığında bir şeyler veriyordu. Bunun airdrop'u tamamlanmış arkadaşlar. Airdrop zamanında siz tamamlandıktan sonra bunları çekmiş olmalısınız diye tahmin ediyorum. Eğer çekim yapmadıysanız şu anda bu sayfada göremiyorum açıkçası çekim yapma kısmını. Büyük ihtimalle o kısmı buradan kaldırdılar. Ama token'ını birçok borsada satın alabiliyorsunuz yine. Aynı zamanda bunun yine ben bununla alakalı bütün linklerini videonun açıklama kısmına ekliyor olacağım. Oradan da gelip bakabilirsiniz. Ve bu tokenları satın alabileceğiniz borsa linklerini de aşağılara bırakıyor olacağım. Video açıklamalarını kesinlikle takip edin. Bir sonraki tanıttığımız proje YesCoin'di sevgili arkadaşlar. YesCoin'e de şöyle bakalım. Yine buradan da bulmaya çalışacağım. Coin olarak listelenmesi tamamlandı mı? Bunun sanırsam listelenmesi olmadı diye hatırlıyorum. O yüzden coin de henüz daha çıkmamış. Kasmaya devam ediyorlar. Siz de isterseniz bunları kasmaya devam edebilirsiniz. Yine bunun listelenmesi olduğu zaman ben sizlerle paylaşıyor olacağım. Gördüğünüz gibi burada token kazma işlemleri devam ediyor. Günlük olarak ve aylık olarak devam edebiliyorsunuz. Eğer bunun listelenmesi de olduysa biz bunu Twitter'da ve Instagram'da paylaşacağız. YouTube videosu hazırlamak uzun sürüyor ama Instagram'da ve Twitter'da sizlere hemen bir story'de veya bir tweet'te anlatıyoruz bunları. O yüzden lütfen bizi oralardan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki tanıttığımız projeye geçiyorum. Ton Station'ı sizlere göstermemiştim yanlış hatırlamıyorsam videoda. Crypto Volley'i de yine göstermemiştim ama bunlar bizim Telegram grubumuzda bulunuyor. Siz Telegram grubumuza yine aşağıdaki linkten gelip katılabilirsiniz. Pause kısmını göstermemiştim sanırsam ki zaten airdrop yaptıktan sonra tokenları dağıttıktan sonra biz bunları sattık ve projede kendini kapatmış. Daha doğrusu farklı bir kısma geçmiş olabilir. Skate yine bizim paylaştığımız bir projeydi. Bunda listelenmesi tamamlandı ama biz kanala videosunu yayınlamamıştık diye hatırlıyorum. Bloom'u tekrardan burada paylaşmışız. Vcoin'e de şöyle giriş yapmak istiyorum dostlarım. Vcoin de listelendi diye hatırlıyorum. Buraya girdiğimizde evet gördüğümüz gibi burada Vcoin yine airdrop'u tamamlanmış. Sizler bunları takip ettiyseniz zaten görmüşsünüzdür. Bunların çekimlerini kendiniz Ton Wallet'ı buraya bağlayarak gerçekleştiriyordunuz arkadaşlar. Biz de buradan Vcoin olarak 157 milyon tane kazanıp ardından VI olarak toplamda 3 tane olarak çekmişiz. Zaten giriş sayfasında da VI balansımız burada gözüküyor.
Bunu dediğim gibi sağ üst taraftan wallet kısmından buradan çekimini tamamlıyorsunuz. Vcoin airdrop'u da burada roadmap'te gözüküyor. Bunları sizlere airdrop olarak atacaklar sevgili dostlar. Yine burada kasma işlemlerimiz devam ediyormuş. Yine bakabilirsiniz. OKX'in ve Binance'ın başlatmış olduğu projelerde, yani borsaların başlamış olduğu projelerde işte OKX Razer üzerinden yarışma yapıyordunuz. OKX tarafında coin kazanıyordunuz. Yine bunlar devam ediyor şu anda. Basıp bakabilirsiniz. Yine Moonbix tarafında da yine Binance'ın uygulamasıydı. Bunlar sanırım uygulamayı şu anda askıya almış olabilirler. Tam detaylı olarak bilmiyorum. Buradan da yine bir şeyler kazandığımız zaman ben yine Twitter'da ve Instagram'da sizlerle bunu paylaşıyor olacağım. Şu anda burada bakın sürprizler, diğer detaylar vesaire paylaşılmış. Oyun yine oynamaya devam edebiliyorsunuz. Web3 tarafında bunların tokenlarını toplayabiliyorsunuz gibi seçenekler bulunuyor. Yine Hamster Kombat'ın zaten airdrop'u gerçekleşmiş ve biz bununla alakalı video yayınlamıştık. Hamster Kombat bayağı bir düşük bakiye vermişti, para vermişti. Ama yine burada onların oyunu vesaire devam ediyor. Buradan toplamadıysanız droplarınızı yine inceleyip yeni oyunlarına devam ederek oradan bakarak wallet kısmından toplayabilirsiniz. Yine bir başka proje TapSwap vardı sevgili arkadaşlar. TapSwap da bizim kanalda tanıttığımız projelerden birisiydi. Şöyle bunun da grafiğini gösterelim. Çıkış yaptıktan sonra grafiği bu şekilde devam etmiş. Bunun da tokenlarını Cashier bölümünden Connect Wallet deyip çekebiliyorsunuz veya Withdraw kısmından hangi borsayı kullanıyorsunuz o borsanın linkini, withdraw adresini buraya yapıştırdıktan sonra çekmek istediğiniz miktarı yazaraktan elinizdeki tokenları çekebiliyorsunuz. Ama benim size tavsiyem Ton Wallet kullanarak Ton cüzdanınızı çekin. Ardından oradan istediğiniz borsaya Binance, OKX veya Bybit gibi borsalara aktarabilirsiniz. Yine Cats diye bir proje vardı biliyorsunuz ki bu da güzel paralar kazandırmıştı. Yine burada da birçok birikimler var. Bunları da buradan çekebiliyordunuz arkadaşlar. Tabi yine bunun da airdrop aşaması tamamlandığı için şu anda herhangi bir çekim vesaire gerçekleştirilmiyor. Ton community'sinde, Ton topluluğunda arkadaşlar büyük bir hype olmuştu bu projeler çıktığı zaman ve biz o dönemde sizlere bunu olabildiğince açık bir şekilde anlattık ve bunlara nasıl katılabileceğinizi göstermiştik. Ve bunları gösterirken sizlere dürüst ve açık bir şekilde biz buralardan çok fazla para kazanamayacağınızı, çok fazla para kazanmak istiyorsanız birden fazla hesapla bunları yapmanız gerektiğini söylemiştik. Az önce gösterdiğim gibi mesela Bloom'u biz uzun bir süre kanalda videosunu yayınladık. Sizlere anlattık. Yine Instagram'da, Twitter'da, Telegram gruplarında hepsinde sizlere bahsetmiştik. Ve buradan hesap başına 20-30 dolar gibi cüzi bir rakamlar kazanabileceğinizi zaten söylemiştik. İstiyorsanız o videolara tekrardan bakabilirsiniz. 3-4 hesaptan, 5-6 hesaptan yapanlar 100 dolar, 200 dolar vesaire paralar kazandılar. Hani uygulamada elinizdeki telefonla uğraşarak günde 15-20 dakika uğraşarak kazanabileceğiniz fiyatlardı. Ardından Ton ekosistemi büyüdü. Ton wallet'lar çıktı. İşte oraya tonla yatırmanızı istiyordu. Farklı borsalarla anlaşmalar oldu gibi çok büyük bir hype olmuştu o dönem, hatırlarsınız ki. Biz de bu dönemi olabildiğince sizlere değerlendirmeye çalıştık ve sözümüzün arkasında durduğumuz gibi bu coinler, bu projeler ne oldu, şu anda hangi seviyedeler hepsini sizlere genel olarak bir gösterdik. Yine ton o zamanlar 7 dolar 8 dolar civarındaydı ve gördüğünüz gibi 3 dolarlara kadar düşmüş durumda. Bunun geçici bir hype olduğunu o zaman bahsetmiştik ve yine tekrardan sizlere söylüyoruz. Kripto piyasalarında böyle dönem dönem hype'lar oluyor ve olmaya devam edecek. Bu hype'ları önemli olan önceden yakalayabilmek veya tam başladığı sırada bunlara dahil olabilmek. Notcoin'de bir proje vardı. Notcoin projesinden biz ilk katılanlardandık ve o projeden sadece yarım saat uğraşarak 100-150 dolara kadar para aldık ve bunu 3-5 tane hesaptan yaparak 500-600 dolar para kazanmıştık. Tabi ardından bu çok popüler olunca, çok fazla insan girince kazançlar düştü. Dolayısıyla da bu hale gelmiş oldu sevgili dostlar. Kripto Zen hesabında ve kanalında oldukça fazla paylaşım yapıyoruz. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız Twitter'dan, Instagram'dan bizleri takip edin. Aşağıda linkleri bulunuyor. Ve Telegram grubunda biz bunları güncel olarak paylaşmaya devam edeceğiz. Videoları beğenin, kanalımıza abone olun ve sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edin. Sorunuz varsa bize Telegram'dan, Discord'dan, Twitter'dan her yerden sorabilirsiniz. Videolarımızı beğenin, kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere sevgili dostlar. Hoşça kalın. Bay bay.